Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Underrated seriler serisine yeni bir seri ekliyoruz. Ben bu serinin ilk kitabından daha önce, yani okuduğum dönemde 5 maddede neden okumalısınız diye bir video çekmiştim. Ama onun ardından ikinci kitabı geldi. Yakın zamanda yazarın yeni bir kitabı çıkacak. O yüzden hani bu seriyi de underrated seriler kısmına ekleyip daha fazla değer görmesini sağlamalıyım diye düşündüm. Çünkü bu seri hak ettiği değeri görmedi diye düşünüyorum ben. Daha fazla abartılması ve falan edilmesi gerekiyordu bence. Hemen size seriyi gösteriyorum. Serimiz Olimpos yayınlarından çıkan Rachel Gillig ablamızın Bir Karanlık Pencere ve İki Çarpık Taç ismindeki iki kitabı Çoban Kral serisi. Bu serimiz iki kitaplık, yani devam kitabı beklemeniz gerekmiyor. İkilememiz tamamlandı ve iki kitabı alıp okuyup bitirip üstüne bir bardak su içebilirsiniz. Yakın zamanda yazarın yeni bir kitabı çıkacağı için çok heyecanlıyım. Onun da konusu ve kapağı çok ilgimi çekti ve bence yazar anlatımıyla, yarattığı o gotik dünyayla vesaireyle daha fazla değer görmeliydi. Hak ettiği değeri görmedi henüz gibi hissediyorum. O yüzden burada kitaptan bir daha bahsedeceğiz. Yani ilk kitapla ilgili daha önce video çekmişim falan gibi bir şey söylemezseniz sevinirim. Bir daha çekeceğim çünkü şu an. Serinin iki kitabını da okudum, tamamladım. Sizinle şimdi burada seriyi neden okumalısınızı tartışacağız. Öncelikle ilk kitabımız Bir Karanlık Taç. Bir Karanlık Taç şöyle bir temaya sahip. Dünyamız gotik, karanlık, yazarın dilinden de kaynaklı betimlemelerle aslında şiirsel bir tarza sahip. Yani dümdüz öyle geldim gittim şöyle oldu falan gibi bir şey okumuyorsunuz. Yazarın o diliyle birlikte de o gotik dünya bir anda size böyle bambaşka bir atmosferde gelmeye başlıyor. Ben bunu çok hissettim ve okuması bence çok keyifliydi. Hemen size konusundan bahsedeyim. Ondan sonra da benim için önemli olan detaylardan bahsedeceğim ve yine madde madde bahsedeceğim. Çünkü sanırım o şekilde sizin için daha rahat oluyor. Şimdi kitabın içerisinde dediğim gibi gotik karanlık bir atmosfer var. Bu dünyada yanlış hatırlamıyorsam ne krallığıydı? Blunder Krallığı'nda sis denen bir hastalık var. Bu hastalıktan ölen kişiler de var. Ama eğer ölmediyseniz ve bu hastalığa yakalandıysanız özel bir güçle bu hastalıktan ayrılıyor bu ölmeyen kişiler. Hastalıktan kazandığınız güçlerin yanı sıra aynı zamanda 12 kartlık bir destemiz var. Bu deste herkeste farklı kartların bulunduğu şekilde dağınık olarak mevcut ve işte her karttan farklı adetlerde mevcut vesaire vesaire. Genel olarak da bu kartlar soylular ve işte krallıktaki önemli kişilerde falan bulunuyor ve çok değerliler. Kartların hepsinin farklı özellikleri var. Yani bazısı size çok büyük bir güç verebiliyor, bazısı işte sizi çok güzel yapabiliyor, bazısı ikna yeteneği veriyor, bazısı korkusuzluk verebiliyor vesaire vesaire. Bu şekilde bir kart destesi de var.
Elspeth'in hikayesi şu şekilde ilerliyor. Elspeth çok fazla yalnız kalmış ve yakalandığı hastalıktan ve sonrasında başına gelenlerden kaynaklı olarak da ailesinden uzaklaştırılmış bir tip. O yüzden de hani yalnız kalıp kendi kendine başının çaresine bakmaya başlamış bir karakter. Bir gün yolu iki haydutla kesişiyor. Ardından da o haydutlardan birini önemli bir böyle balo, davet gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam, orada görüyor. Bu kişi de Raven Yev. Soyadı çok iyi değil mi? <laughs> Elspeth ve Raven'ın ülkenin yani krallığın içinde bulunduğu bu sis olayından hem kendilerini hayatta kurtarmak hem de işte başlarına gelen, kendi üstlerine gelen şüphelerden kurtulmak ve bir noktada içlerinde bulunduğu krallığı kurtarmak noktasında biz hikayede görme fırsatı buluyoruz. Şimdi hem dünyadan hem de neden okumanız gerektiğinden bahsedeceğim. İlk maddemiz şu şekilde. Yaratılan dünya bence gotik ve karanlık havasıyla ve yazarın işte bu şiirsel o betimlemeli, yani rahat okunan bir dili var ama böyle yalın çok dümdüz bir dil yerine betimlemelerin çok böyle hoş geldiği, yani okurken çok kulağınıza, zihninize hoş gelen bir tarzı var. O yüzden bence o dünyaya çok rahat gireceksiniz ve çok hoşunuza gidecek. Yani diğer fantastik kitaplardan çok daha keyifli bir tarzı olacağını ve daha keyifli bir atmosfer vereceğini düşünüyorum size. Aynı zamanda hikayenin içinde zengin bir temada olduğu için, yani bu işte güç kartları, hastalık, Elspeth'in içinde yaşayan kabus adını verdiği ve sürekli onunla konuştuğu lanet ya da lütuf arasındaki bir varlık da var bu arada. Yani Elspeth çok içine dönük bir karakter. Kabus dediği varlıkla olan diyaloglarını görüyoruz. Hem de dünya içerisindeki durumunu görüyoruz falan. Bu da hikayeye zenginlik katan bir durum. Aynı zamanda da karakter çeşitliliği, kartların anlamları, ondan sonra bu kartlarla ve işte bu hastalıkla neden mücadele ettiğimiz ve işlerin nasıl bu noktaya geldiği açısından iki kitapta ve bolca ikinci kitapta detaylar gördüğümüz zengin bir dünya var. O yüzden keyif alacağınızı düşünüyorum ben kitaptan. İkinci olarak benim en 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 önem verdiğim detaylardan bir tanesi slow burn. Kitabın içerisinde slow burn teması var. Yani karakterlerimiz birbirlerine koşup hadi müsait bir odada sevişelim modunda ilerlemiyorlar. Son zamanlarda smut'a boğulduğumuz, cinsel sahnelerden fenalık gelen şu günlerde bence bu kitap içerisinde, bu seri içerisinde slow burn okumak sizi biraz dinlendirecek ve keyif verecek diye düşünüyorum. Raven ve Elspeth arasındaki o gerilimi, o ilgiyi ve o elektriği okumak çok keyifliydi. Aynı zamanda Birebir diyalogta işte birbirlerine ilgi duyduklarını net olarak işte ben senden hoşlanıyorum falan şeklinde ifade etmeseler bile birbirlerine ve birbirleri için yaptıkları hareketlerle aslında ne kadar ilgi duyduklarını ve o romantik gerilimin ne kadar yüksek dozda olduğunu çok rahat görebiliyorsunuz ve o romantizmi bu şekilde okumak bana çok keyif verdi. Eğer slow burn sevenlerdenseniz ve benim tarzımı az çok biliyorsanız emin olun bu kitabı da çok seveceksiniz ve hoşunuza gidecek diye düşünüyorum seriyi. Diğer maddemiz kadın karakterin hem güçlü olması hem de onun özellikle başta olmak üzere hikayeye kattığı psikolojik derinlik havası. Şimdi Elspeth küçüklüğünden itibaren yaşadığı şeylerden ve içerisinde sakladığı kabustan kaynaklı olarak, yani kabus varlıktan kaynaklı olarak çok yalnızlaşmış, yalnız kalmaya alışmış ve buna adapte olduğu için insanlarla yakınlık kurabilen, işte hemen atılan falan bir karakter değil. O yüzden kendisi için mücadele etmek zorunda. İşte insanlara ve çevresinde yakınlık kuran kişilere ona göre bir mesafe koymak ve temkinli davranmak zorunda. O yüzden kadın karakterin ben güçlü bir duruş sergilediğini düşünüyorum. Aynı zamanda içerisinde bulunduğu durum ve kabusla olan konuşmalarından, kabusla olan bu lanet lütuf ilişkisinden kaynaklı olarak da o psikolojik derinlik ve o içsel konuşmalarını ve o psikolojik durumunu falan daha iyi görebiliyorsunuz. Bunları okumak bana çok keyif verdi açıkçası ve çok eğlendim hani onları okurken. Gizemli ve merak uyandırıcı buldum bu detayları. Son olarak da seri içerisindeki fantastik havanın ve bu büyü olayının işlenme şekli ve onunla ilgili kurgulanan detaylar benim çok hoşuma gitti. Hikayenin, yani videonun başında da bahsettiğim gibi hem hastalıkla gelen bir durum var, çözmeye çalıştıkları bu sis vesaire gibi bir tehlike var. Onun dışında kartlarla ve kartların çıkış hikayesiyle ve bu krallığın öncesinde neler yaşandığı ve bu kartların ortaya nasıl geldiği, aynı zamanda Elspeth'in içerisinde bu yaşattığı, yani Elspeth'in içinde yaşayan kabus karakterinin kim olduğuna dair fantastik detayların falan ben güzel düşünüldüğünü düşünüyorum. İkinci kitapta ikinci kitap bu değil. <laughs> İkinci kitapta yani İki Çarpık Taç'ta kabusla ilgili, yani Elspeth'in içinde yaşayan kabus karakteriyle ilgili kart destesi ve bunun tarihiyle ilgili daha fazla detay görme fırsatı buluyoruz. Yani dünya daha net şekilde ortaya çıkıp belirginleşiyor. Ben iki kitabı okumaktan çok büyük keyif aldım. İçinizde okuyanlar varsa aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. İçinizde benim önerimden sonra okuyanlar varsa sizi de merak ediyorum. Çok fazla beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Umarım çok beğenmişsinizdir, bayılmışsınızdır diye düşünüyorum. Ben ikilemeyi çok seviyorum. Gotik karamsar temasını çok seviyorum. Slow burn olarak işlenmiş olmasını çok seviyorum. Aynı zamanda da o fantastik sihirli dünyanın Değişik şekilde ele alınışını ve bize böyle merak uyandırıcı detaylar vermiş olmasını falan çok seviyorum. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yazarın yeni kitabı geldiğinde onun da tabii ki okuyup yorumunu yapacağım, merak edenler varsa. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.